Şefim de yanımda. Şefim hoş geldin.
Hoş gördük.
Ya böyle bir şef yok söyleyeyim baştan yani. Çünkü öyle güzel lezzetleri var ki.
Vallahi bugün senin programına geleceğim diye çok güzel böyle bir yemek kurgusu kurdum kendime.
Heh. Harikasın.
Yani hem yo- yemekte böyle dedim coğrafi işaret ürünü olsun dedim. Hem dedim böyle bizim dedim tam enginarda enginar, enginarda çıkıyor.
Damak zevkimize uygun olsun.
Urla'nın dedim bizim gene coğrafi işaretli Urlu şey, ha, enginarda olsun dedim.
Of. Tamam.
Böyle bir çıtırtık olsun dedim. Böyle milföy hamuruna saralım dedim bu yemeği fırında pişirelim dedik.
Çıtır. Ay.
Böyle kuzu etli, güzel milföy hamuruna sarılı. Güzel bir yahni yapacağız.
Dayanamayacağım.
Böyle mürdümerikli, bademli. Yaban mersinli ama yaban mersini yemeğin içinde kullanmayacağım. Yaban mersinini altına yoğurtla beraber sos yapacağım.
Öyle mi? Ben size baştan demiştim.
Böyle bir değişik değişik bir yemek yapmak istiyorum size.
Şimdi yemeğimizin adı milföylü enginarlı kuzu yahni ama yapılışı çok basit. Eğer dinlerseniz, izlerseniz, bir kenara da not alırsanız e, yemek kitabınızda hani hanımların bir mutfak defteri vardır ya böyle çala kalem not aldığımız oraya şahane bir tarifi yazmış olacaksınız.
Evet. Yani çok basit yani ekran başındaki seyircilerimiz de kesinlikle bu yemekte kafasına takılacak hiçbir şey yok. Çünkü çok basit bir yemek. Pişirme tekniği zaten klasik yani usulü bir yemek olduğu için sırayla gideceğiz zaten burada her şey.
Tamam. O zaman şefim başlayalım. Ben e, ekranda zaten şu anda malzemeleri görüyorsunuz.
Tamam.
Bir kez daha okuyayım. 4 tane orta boy enginarımız var. 500 gram kuzu ba- kuşbaşı etimiz var. 6 adet e, kuru mürdümeriği, yarım çay bardağı beyaz badem, 4 adet milföy hamuru, 1 yemek kaşığı un, 4 dal taze kekik, 3 yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, 4 yemek kaşığı süzme yoğurt, 2 yemek kaşığı yaban mersini, 1 çay kaşığı toz tarçın, 1 yemek kaşığı pudra şekeri, 6 tane arpacık soğan, 2 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da toz kırmızı biber.
Birazcık ma- malzemesi bol bir yemek ama e, işi görseli de çünkü burada bu yemeğin önemli. Yani tamam yemeği yapıyoruz ama bu yemeklerin bir, bir görseli de olması lazım çünkü.
Tabii.
Yani masaya koyulan bir şeyin de lezzetli bir şekilde olması için görsel de önemli. Bunlar önemli.
Nasıl anlatıyor? Ağız sulandırıyor değil mi anlatırken?
Soğanlarımızı hemen e, sarımsaklarla beraber e, bir karamelize edeceğiz burada.
Şefim önce bir anlatalım. Yemeği hangi aşamalardan geçireceğiz?
Şöyle söyleyeyim. E, kuzu etimizi de sarımsakla beraber, soğanla beraber yani güzel bir karamelize edeceğiz etle beraber.
Hı.
Ettikten sonra diğer malzemeleri ilave edeceğiz. İşte, e, mürdümeri, bademi. Enginarı birazcık diri bırakmak istiyorum çünkü fırında da birazcık kalacağı için birazcık dişe dokunsun enginar.
Tamam.
Yani çünkü karaciğer dostu o şey besin değeri ölmesin diyorum yani içinde.
Hakikaten karaciğer dostu. Şimdi programa girmeden önce şöyle baktım hepimiz biliyoruz ama bilgi tazeleyelim şöyle kulak dolgunluğumuz artsın.
Aynen aynen.
Özellikle karaciğer ve safra kesesi problemi çeken varsa mutlaka enginarı tüketmeli. Bir de bağırsakların düzenli çalışmasına çok ciddi katkı sağlıyormuş enginar.
Kesinlikle öyle.
Ee,
Yani şöyle söyleyeyim. Enginarı e, kesinlikle haftada bir kere tüketmek lazım.
Yani çünkü enginar, yani sebze aslında kök sebzelerin hepsini tüketmemiz lazım.
Değil mi?
Kesinlikle ve kesinlikle bakliyatlarla beraber beraber enerjisini alarak
Bir de siz bugün bunu çok güzel harmanlayacaksınız anladığım kadarıyla. Böyle içinde enginarlar olacak, dışındaki milföy hamuru çıtır çıtır olacak.
çıtır olacak. Üzerinde tarçın olacak, pudra şekeri olacak, altında yaban mersinli yoğurdu olacak.
Of. Olacak da olacak.
Olacak da olacak.
<laughs> Şefim kaçıncı yıldayız meslekte?
Meslekte 29. yıldayım.
Maşallah. Yani ne tarifler ne tarifler var. Ben ara ara şefimle birlikte inşallah bu güzel lezzetleri sizlerle buluşturacağım. Bizi kaçırmayın. Bakın bugünkü lezzeti bir kenara not alın. Önce ne yaptık? Soğanları şöyle bir attık.
Soğanlarla sarımsaklarla güzel kuzu etini güzel kavuruyoruz.
Hı hı.
Kavurduktan sonra e, kesinlikle ve kesinlikle böyle bir altta zeminde bir e, siyah tabak hafif kahverengi tabak olacak. Karamelize edeceğiz. Karamelize ettikten sonraki diğer ürünlerimizi koyacağız. İşte kuru ürünlerimizi koyacağız. Enginarımızı birazcık geç koyacağız. Enginarımızın birazcık tıkırdamasını istiyoruz ağızda. Yani etle, et yumuşak olacak ama enginar işte takılacak. Çünkü o yani şimdi <laughs> ben göstereceğim size.
Na- nasıl yapacağız onu? Ya şefim bize kolay şeyler söyle. Kolay yapabileceğimiz.
Yani şöyle söyleyeyim.
Nasıl o, o, onu nasıl yapacağız? Enginar yani yiyecekken yiyecekken yerken çiğ olmayacak.
Şey olmayacak. Tıkıracak. Biz ona tıkır tıkır diyoruz.
Göreceğim bakayım nasıl tıkırdayacak.
Çıktı böyle.
Bir de dediniz ya bir kahverengilik olacak. O ne?
Şu zemin, şu zemin içinde e, etlerin şimdi e, soğanla beraber buluşması oldu. Yağıyla beraber.
Karamelize olacak yani.
Karamelize olacak yani. Burada güzel bir şekilde bu etler hafif suyu çektiği zaman oradaki o kahverengi tabaka zaten lezzetin patlaması orada. Bunu hafif böyle gene sıcak suyla beraber bir açıyoruz.
Hmm.
Onu da o lezzetin içine ilave ediyoruz. O et böyle bir e, kuzunun tadı değişik bir aromaya geçiyor.
Allah Allah. O şey.
Yani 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 pozisyonu dediğimiz kuzular.
Şefin bütün lezzetinde bir tık minik aroma var.
<laughs>
Sen ve ben bir araya gelmemeliyiz herhalde.
Kesinlikle.
Çılgın ikili. İki yemeği çok seven. Peki şimdi bunu herhalde kavurmamız karamelize olması bir 20 dakikamızı alır mı? 10 dakika mı?
15 dakikamız alır.
Tamam 15 dakika.
15'te.
O zaman biz şöyle yapalım. Biz programı başlayalım devam edelim.
Tamam.
Canten hocam siz orada kaldınız ama.
Hocam, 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 hocam şu anda dinliyor bizi.
Ben şimdi buraya da...
Evet.
Ben dinliyorum. Bir de şu aklıma geldi. En büyük sıkıntılardan birisi şuydu. Eşim sadece kuru fasulye yapıyor. Hani vardı ya nohut yapıyor. E, baksın izlesin bunları da yapsın.
Bak biz niye buradan yola çıktık?
Ya.
Niye böyle küçük tarifler vermeye başladık? Gerçi artık gerçekten sosyal medya bu konuda çok yani imdadımıza yetişiyor ama ama şefimin tarifleri özel.
Evet.
Bunu zamanla çok daha iyi anlayacaksınız.
Kesinlikle buradaki verdiğimiz her tarif yani ekran başındaki seyircilerimiz de bu şekilde bilsin. Ee, sizin yani Nur'un programında özel tarifler olacak.
Heh.
Burada yaratıcılığımız olacak. Yani
Şefim bak buraya bakarak buraya bak. Neredeyiz? Neredeyiz çocuk? Bak buradasın şefim.
<laughs> yani kesinlikle bizim program yani Nur'un programına göre özel tarifler olacak.
Anlat. Bizim program özeldi. Heh.
Çünkü burada e, şefin yaratıcılığını ortaya çıkaracağız.
Evet.
Yani kesinlikle buradaki bu yemeklerin yani çoğunu bazı yerde göremeyeceksiniz. Çünkü biz burada kendi kurgumuza göre yani ekran başındaki seyircilerimizin yapabileceği yemekleri hafif hafif dokunuşlarla yapacağız burada.
Evet. Harikasın. Yani misafirlerin damağı çatlayacak.
Eşinizle diyelim ki aranız yok. Ona bir yemek hazırladınız. Eşiniz şoka girecek.
Aynen sürpriz yemekler olacak.
Erkeğin kalbine giden yol midesinden mi geçiyor Canten Hocam?
Aşkın yolu e, aşkın yolu mideden geçer erkekler için. Bu do- doğru.
Ee, beyefendi, beyefendi eşi bayağı <laughs> aşk konusunda doyurmuş o zaman.
Bazılarında bazıları otoban. <laughs> Normal yol değil.
Yani kocalarınızı eve bağlayacak tarifler var burada. Ben
Tarifler var bence de.
Aynen.
yerime geçiyorum. Ne yaptık? Karamelize oldu mu soğanlarımız?
Şu anda e, kahverengi aldı.
Evet.
Heh, bakalım şu ka- kahve ha şu.
O.
Yani ka- şu kahverengi aldı.
O.
Şimdi içinde
Görebiliyor muyuz? Seyircimiz de bir görsün. Kahverengilikten kastımız bu.
Bu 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 kendi suyu de de de, de mi şefim?
ke- kendi suyunu
Bak kekeledim valla şeyi görünce. ha.
yani e, doğal işte soğanın, o sarımsağın, e, etin kendi suyunu verdi.
Ee, kendi suyu.
Ben birazcık su ilave ediyoruz gene. Çünkü çekiyor devamlı kaynama olduğu için.
Tamam. Çekiyor.
Ufak ufak malzemelerini ilave edeceğim ben bunların. Hem bir yandan da seninle beraber karıştırabilirsin.
Şöyle bir bakalım mı şöyle of. Bir şey söyleyeceğim. Bu biraz suyunu çektikten sonra bile böyle ekmek bamban ya yani. Ha?
Bu kültürümüzde var zaten biliyorsun.
Müthiş.
Böyle bandırma, bandırma, lokma.
Tabii. <laughs> Camı silin ekran buğulandı.
lokma. Böyle bademlerimizi içine atıyoruz.
Çok tatlı. Ay harika. Bademler.
Şöyle enginarları da atıyoruz içine. Bunlarla beraber pişirmeye alıyoruz tekrar.
Enginarları çiğ mi attık?
Çiğ. Çiğ.
Çiğ attık değil mi?
Kesinlikle soyulmuş taze enginar.
Tamam.
Kesinlikle konserve değil. Konserve olursa zaten kesinlikle burada seyircilere bir dipnot düşelim.
Hı.
Yani yemeğin eti piştiği anda bir 10 dakika e, konserve enginar kullanıyorlarsa burada kullanmaları tercih ederiz.
Hı hı.
Yani çünkü ekran başındakiler konservenin o asitik oranı konservenin e, sirke tadını verdiği için enginarı çok pişirdiği için e, kesinlikle yemeği hemen hızlı pişirir.
Peki kuru eriğimizi attık değil mi?
Aynen mürdümeriğimizi attık.
Mürdüm eriğimizi attık.
Bademimizi attık, enginar attık. Şimdi bu yahani pozisyonuna almaya bırakıyoruz.
Hı hı.
Altını kıstık. Bu bir 10 dakika böyle ağır ağır kendi tıkırılacak.
Tıkırdayacak. Tıkırdayacak.
Tıkacak.
Sonrasında sosunu mu hazırlayacağız buna?
Sonrasında e, gene burada e, şöyle söyleyeyim. Bir sos yapacağım bunu ama sosunu böyle çok yine bir değişik bir sos yapacağım. Birazcık süzme yoğurt kullanacağım işte.
Hı hı.
Süzme yoğurtla beraber e, şöyle birazcık da unla beraber hafif tutsun.
Hı.
Yani yani çünkü milföyün içine e, malzemeyi koyacağımız için e, malzeme içinde dağılmasını istemiyorum yemeğin.
Heh. Asıl mesela şuraya kadar hepimiz zaten bunun yapılışını biliyoruz değil mi? Bu aşina olduğumuz bir tarif.
Evet.
Ya.
Asıl bu yemeği özellikli kılacak olan az sonra şefimin yapacağı o minik dokunuş.
Minik dokunuşlar ince.
Yani küçük bir bağlayıcı bir sos mu diye o ince dokunuş var ya.
Ya, yani ince dokunuş var. Baharatlarını bak bakmadım burada mesela.
Heh.
Bak baharatlarını koymadım. Hiçbir şekilde buradan yine ekran başındakilere söylüyorum seyircilerimize. Kesinlikle etin pişmeden, yemek pişmeden kesinlikle tuzunu, karabiberini, baharatını koymuyoruz. Yani kesinlikle koymuyoruz çünkü niye? Burada bir püf noktası var. Ham maddenin ilk önce güzel bir pişmesi lazım. Biz ham direkt, direkt şey giri kısmına giriyoruz.
Ha öyle mi? Şey
Profesyonel kısım. Yani ham madde içindeki e, et pişmesi lazım. Piştikten sonra tuz ve baharatlarını koyduktan sonra Lezzet zaten gelmeye başlayacak.
sonra ekleyeceğiz.
Şimdi zaten biz lezzeti arttırıyoruz.
Biz hata yapıyormuşuz.
Yani normalde biz atıyoruz, işte tuzunu atıyoruz,
Aynen aynen aynen.
Aynen.
karabiberini atıyoruz, tak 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 kapatıyoruz.
Pişmeye yakın, pişmeye yakın 5-10 dakika kala kesine tuzunu karabiberini koyuyorsunuz.
Tamam.
Bu tatlandırmak istiyorsanız taze baharatı mesela keki bile koymadım daha şu anda.
Evet.
Sonradan koyuyoruz, ilavelerini yapıyoruz. Bir tıkır diyor tenceremizde. Bir 10 dakikada 5 dakikada dinleniyor. Ondan sonra afiyetle afiyetle yiyoruz hocam.
Bunu bunu bildiğimiz iyi oldu.
Vallahi.
Az sonra afiyet demek için geleceğiz buraya. Milföyle buluşturacağız onu.
Milföyle buluşturacağız.
O minik bir küçük dokunuş var. O sos var ya o sos. Bağlayıcı sos. Onun için geleceğiz. Ekranda şu anda zaten görüyorsunuz tarifi. Hatta iki sayfadan oluşuyor. Öncelikle heh, malzeme listesi bakın milföylü enginarlı kuzu yahni.
<laughs> Aynen.
Fotoğraf çekin telefonunuzu artık çok basit biliyorsunuz. Telefonunuzdan tık tık iki kareyi fotoğraflayın. Çünkü neden ısrar ediyorum bu kadar? Çok güzel bir lezzet yani. Bayılacaksınız yediğiniz zaman.
Yani bir de altına zaten şöyle gene göstereyim Nur Hanım.
Hı.
Yaban mersini e, süzme yoğurdunu böyle güzel bir mix yapacağım bunda. Bunu püre haline getireceğim. E, servis yaparken zaten o son dokunuşta ayrı bir dokunuş daha olacak.
Evet. Bir de çok faydalı bir lezzet. Yaban mersini idrar yolları enfeksiyonundan tutun da diyabete kadar gerçekten çok güçlü bir gıda maddesi.
Diyetisyenlerin verdiği tek yemiş diyebilirim ben.
Evet geleceğim şefim biraz sonra.
Tamam.
Hikayelere ne diyorsunuz? Ağzımız açık dinliyoruz değil mi?
Vallahi şok oldum. Ee, ekran başındaki izleyiciler de benim gibi şok olmuştur. Yani duyuyorum, duydukça çok üzülüyorum. Yani bizim e, milli değerlerimiz var. Bir yani çok ters.
Biz nereye gidiyoruz?
Biz nereye gidiyoruz? Ben düşünüyorum zaten. Bununla alakalı da çok detaya girmek istemiyorum.
Evet.
Çünkü kalbim parçalanıyor.
Valla biz de dinlerken öyle yüreğimiz kalbimiz parçalayarak dinliyoruz.
Çok parçalanıyor, üzülüyorum.
Telefonum varmış gidiyorum. Orada merhaba diyeceğim seyircimize tekrar döneceğim size.
Okey. Göreceğim. Bekliyorum.
Yahnimiz tıkırdaya dursun. Ne yaptık şefim?
Etimiz güzelce de kaynadı.
Hı.
Enginarlar gördüğün gibi diri bir şekilde.
Evet şu enginarların dirisini <laughs> program başından beri konuşuyoruz.
Birazcık ondan sonra tabii bir karıştır şöyle.
Şöyle bir görelim mi şöyle bakayım. Hmm.
Oo mis gibi kokmaya başladı.
Kokuyu alabiliyorsun. Enginarın o saf tadını, saf, saf bir koku var enginarda.
Evet evet.
Bak.
Çok güzel. Bak. Ha, ha, şunu bir görelim. Bak bak bak. bak. <laughs> Şef hareketleri bir daha yapar mısın?
Bu şef hareketleri.
Bu nedir?
Ya sen yani bu buharın lezzeti bir bak şöyle çek koku, kokuyu al.
Aa. Ha yemeği böyle mi algılayacağım?
Tabii yemeğe koku.
Bundan sonra beni mutfakta Instagram'da çekeceğim ben de böyle alacağım.
Yemeğin kokusunu almazsan yemeğin keyfine varamazsın hocam.
Bak
Sen de bir
Oo.
gelsenize size geliyor mu?
kokla. Sen de bir yap şu hareketi.
Gel.
Vallahi güzelmiş ha.
Ee, yemeğin kokusunu al.
Oh.
Etin kokusunu
Müthiş.
Doydum ben.
al.
Koku yetti.
O, o zaten, zaten o koku sana zaten enerji veriyor.
Vallahi doğru doğru.
Yani yemekte de aynı yani. Çünkü yani
Ne olur bugün yapacağınız yemek ne olursa olsun şu hareketi bir dener misiniz?
Evet.
Hatta deneyip bana Instagram'dan atın.
İyi geliyor ha.
Gerçekten öyle.
ben şimdi bunu hafif bir e, yine yoğurtla bir
Ne var içerisinde bunun?
Ben yelpaze bile ayarlarım.
birazcık birazcık un koydum içine. Çok fazla un koymadım. Birazcık süzme yoğurt var. Süzme yoğurt.
Ne kadar un mesela?
Çok böyle şöyle söyleyeyim bir yemek kaşığı kadar diyebilirim.
Tamam bir yemek kaşığı un.
Şöyle hafif hafif bağlıyorum bunu.
Ne kadar süzme yoğurt koyduk?
İki yemek kaşığı kadar.
İki yemek kaşığı hatta bizim ekranda dört yemek kaşığı süzme yoğurt var. Ama şefim onu biraz daha düşürmüş tabii burada daha az tuttu.
Birazcık şöyle şöyle fazla Beyaz olmasını istemiyorum. Şu kahverengini öldürmek istemiyorum.
Ha.
Şöyle birazcık pırtılı olması lazım.
Süzme yoğurtla unu karıştırdı. Sonra içerisine bunu da zaten biliyoruz. Bir klasik sosu yaptı.
Klasik. Klasik bağlama.
Tamam.
Şu rengi kaybetmeyelim. Zaten yemeğimiz pişmek üzere. Pişmek üzere olduğu için de şöyle ben şu tabii ki
Peki bir soru sorabilir miyim şefim? Mesela mutfakta bu bağlama işlerini yaptığımız zaman bazen unu kaçırdığımızda fazla bağlıyoruz ya.
<laughs>
Yani böyle daha böyle koyu bir kıvam oluyor. Onu açmak için ne yapmak gerekiyor?
çok sıcak suyla açmak lazım ama yemeğin lezzetini öldürür o.
Öyle mi?
Yani şöyle söyleyeyim. E, müm- geçmiş olsun diyeceksin.
Geçmiş olsun diyeceksin ona. <laughs>
Mümkün olduğu kadar e, az. Yani suluyu suluyu bağlamak kolay ama koyuyu açmak çok zor mutfağımızda.
Öyle mi?
Yani çok zorlanıyoruz.
Aklımızda bulunsun.
Yani kesinlikle böyle tuzunu karabiberini koydum.
Ne koyduk? Karabiber. Ee, bugün şefimizden bir şey öğrendik hanımlar. Yemeğin tuzunu, baharatlarını mutlaka yemek piştikten sonra o bütün aromalar birbirine karıştıktan sonra koyacağız.
Tabii tabii. Tabii. Aynen.
O aromalar birbirine karıştıktan sonra bir bunu yapacağız <laughs> tamam mı? O duman böyle bir gelecek. Gerçekten orada yemek kendini belli ediyor.
Yani ki
Baharatla birlikte daha güzel oldu.
Hocam böyle böyle değil. Hocam böyle böyle değil.
Baharatla birlikte daha güzel oldu. Böyle böyle bak.
Bak. Bak.
Baharatla birlikte daha güzel oldu.
şöyle güzel taze bir kekik de birazcık içine koyalım. Çok değil.
Taze kekiğimiz.
Taze kekiğimizi şöyle rengini dağılsın.
Oo.
Birazcık içine işlesin. Bu güzel kuzuların içine etlerin arasında
Arkadaşlarımıza bak bak ne yazıyorlar. Kocalarınızı eve bağlayacak yemek. Bıktık kocaları eve bağlamak için ne yapmamız gerektiğini.
Evet.
erikli,
Saçımızı süpürge edersin koca eve bağlanmaz tamam mı?
erikli, bademli.
Ömrünü verirsin koca evde durmaz.
Şimdi be- belki yetenekli beyler vardır. Ee, bu ha- Hanımlara gü- güne gitmesin diye yapar e- evde bağlar. O bağlasın.
Öyle mi?
Tabii.
Gördüğün gibi format bu.
Ben yaparım bunu ya.
Ee, çok basit zaten. Yani bunu ekran hani ekran başındaki izleyicilerimiz de bunu da şurada şuraya yanılmasınlar.
Ben yaparım.
Yani yemek tamam yemeğin bir homojenesi var. Bir artısı var ama zaten belli yani. Operasyon belli. Yani yaptığımız operasyon belli yani. Çok çok ciddi bir operasyon yapmıyoruz.
Evet.
Sadece şu güzel görünüşler, şu tıkırdaması, şu otların yani kekiklerin içindeki yeşilliği.
O rahiya.
Yani şu rahya yani rahya deriz bize bravo.
Heh.
Yani bu, bu yani başka bir şey yok. Bak, bak şurada süzme yoğurdun kesikliği bile bu yemekteki aromasını farklılaştırır yani.
Evet. Bir yemek böyle anlatılır mı anlatır bak. Yani ben ona Türkiye'nin en iyi şefi boşu boşuna demiyorum.
Ya elimizden geldiği kadar.
Göreceksiniz yani. Şimdi e, bunu ne zaman milföylerle buluşturuyoruz?
Şimdi birazcık bu e, koyduğumuz baharatlarla beraber bir 5-10 dakika daha tıkırdamasını bekliyor.
Tıkırdasın.
Tıkırdadıktan sonra hemen hemen hafif hızlı bir şekilde soğutacağım onu. Soğuttuktan sonra milföy hamuruna beraber saracağız.
Tamam. Şimdi reklama geçmeden önce ekran başındaki sevgili seyircilerimize bir, bir kez daha şeyi verelim. Ee, şefim senin boyun kaç?
Tarifi 1.88 Birazcık uzun boylu.
Bana baksanıza pigme gibi kaldı. <laughs> Hocama bak.
Hocam iyi ya maşallah var hocam ya.
Hocam sen yine iyisin. Bana baksana bana bak. Şefim ne yapacağız?
Ben birazcık uzun boyluyum.
Bak hem enine hem boyuna maşallah şef.
Şimdi ekranda gördüm kendimi. Şimdi ekrana getirdiler. E, fotoğraf çektiniz mi? E, bir daha şöyle bir tarif vereceğiz. Soğan, et, sarımsak bir güzel kavruldu.
Sarımsak güzel bir kavuruyoruz. Kavurma gibi. Aynı kavurma gibi.
Tamam.
Bayram kavurması yaparız ya.
Tamam.
Bayram kavurması gibi yapıyoruz. Yaptıktan sonra kendi suyunu salmaya başlıyor. Zaten etle soğan, sarımsak suyunu salıyor.
Hı hı.
Çok böyle hafif hafif kısıyoruz altını. Yani pozisyonunda ağır ağır pişirmeye başlıyoruz. Yani yani o kıvamına gelmesi için yani.
Tamam.
Piştikten sonra içine e, birazcık suyu azaldıysa et pişmediyse suyu az, birazcık sıcak su ilave edebilirler.
Tamam.
Ekran başındaki seyircilerimiz. E, su ilave ettikten sonra e, bir daha tıkırdaması lazım. 5 dakika daha tıkırdaması lazım. Tıkırdadıktan sonra enginarları doğradığımız o enginarları küp şeklinde içine attık.
İçine attık.
Enginarlarla beraber mürdümeliklerini attık. Bademini attık. Bademle beraber tekrar o suyla beraber kaynattık.
Hı.
Pişirdik. Yani enginarımızı da pişirdik.
Sonra baharatlarını koyduk.
Etlerimizi de pişirdik. Sonra baharatlarımızı koyduk. Pişirme 10 dakika 5 dakika kala. Yani o arada koymaları lazım. Sonra tabii tabii onu, onu bağlamayı unuttuk orada.
Yoğurt ve unla bağladık.
<laughs> bir bağladık onu. Bağladıktan sonra baharatları ilave ettik.
Baharatları koyduk.
5-10 dakika daha tıkırdıyor. Tıkırdıktan sonra da hafif bir dinlendiriyoruz.
Şimdi biraz tıkırdasın.
Ondan sonra milföye saracağız.
Sonra bunları milföyle buluşturacağız. Şimdi bu sulu olan şeyi milföyle nasıl buluşturacağız?
Evet.
Kısmı.
Gel. Gel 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 gel. Bak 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 bak. Bu onun sosu.
Evet.
Bu sos ona nasıl entegre olacak? Ya gerçekten çok değişik bir yemek olacak bu. Ya da biraz bekle soğusun diye bekleyelim mi birazcık?
Hiç gerek yok. Çok problem değil.
Tamam.
Çünkü ben bunu kasenin içinde döndüreceğim için problem yok.
Tamam süper. O zaman hemen görelim çünkü daha bu fırında da pişecek.
Tabii. Gördüğünüz gibi <laughs> şurada milföy hamurlarımız var.
Ee, çıtırtıyı duyacağız canlı yayında.
Bunları böyle bu şekilde kestik.
Hı hı.
Çok böyle hafif bir unla şöyle yapışmasın diye şöyle tezgahımızı. Şurada merdanemiz var. Verir misin buranı?
Tabii veririm hemen.
Şöyle şunları şöyle hafif. Şöyle tezgahımızı birazcık açalım. Çok böyle hafif.
Neden unladık milföyü?
Ya iyi yapışmasın diye, yapışmasın diye.
Açılırken daha kolay açılsın, yapışmasın diye.
Şöyle tezgahımıza da yapışmasın. Çok güzel bir şekilde.
Bu porsiyon porsiyon yapacaksınız o zaman.
Tabii tabii porsiyon. Yani bir kişinin yiyebileceği şekilde yemeğimizi yapacağız burada. Şöyle hafif.
Evet. Özel günlerin özel yemeği olacak bu. Milföylü enginarlı kuzu yahni. Şimdi tam tabii enginar zamanı.
Tabii tabii. Şu anda Urla'da, Urla'da.
O özellikle İzmir'de, Urla'da.
Ah, ah.
Selam olsun Urla'da bizi izleyenlere.
Urla, Urla. Otlar, o taze otlar.
Taze enginarlar.
Var. Bizi bekliyor vallahi bile.
Gönderseniz de yesek.
Aynen.
Urla'daki arkadaşlara sesleniyorum.
Çok güzel. Böyle sağlıklı yemeklerde böyle tahıllı otlu yemeklerde arada sırada yapabiliriz. Burada hiç sıkıntı yok. Keyifli bir şekilde olur. Yemeğimizi gördüğünüz gibi Ben çok böyle detaya girmiyorum. Şu şekilde. Birazcık eşit bir şekilde koyuyorum içine ilavelerini.
Hı hı.
Birazcık etinden, sebzesinden, suyundan.
Biraz sebzesinden, biraz etinden. Ha, suyundan da koyuyoruz.
Tabii tabii ben suyundan da koyuyorum. Çok ama su koymuyorum. Yani içinde buhar yapacak ya böyle o kestiğimiz zaman içinden buhar böyle pof yapsın içinden istiyorum yani.
Göreceğiz onu. Pof, pof, çıtır.
Çok doldurmuyorum.
Böyle kışırt diye ses çıkacak yerken.
Şu güzel bir bolcamımızı aldım şuraya önüme.
Hı.
Bunu hafif böyle bir ince ayçiçek yağıyla beraber bir dibinde böyle hafif bir yağlamak istiyorum. Altına zemine
Şimdi bir tane porsiyonu gördükten sonra e, çok telefonlarımız varmış. Telefonlara döneceğim. Sonrasında e, en son haliyle tekrar burada olacağız. Ama önce bir porsiyonun nasıl kapatıldığını görelim.
çok basit bir
Basit
Şöyle, şöyle
şekilde
basit.
bohça gibi hani.
Evet basit.
bu şey gibi çok şey yapmıyorum bu şekilde gördüğünüz gibi. Hemen tek
Bu kadar. Süper.
Oo.
Peki şimdi bu fırına gidecek.
tabii.
Ee, üzerine bir şey sürecek miyiz?
Bunun üzerine hiçbir şey sürmüyorum ben.
O ne?
Herkes ben burada burada sihirbazlık.
Bak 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 bak. Gel bir dakika dur. Dur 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 dur. Bu ne?
Kırmızı toz biber.
Kırmızı toz biber. E niye koydun kırmızı toz biberi öyle?
Şimdi herkes üzerine yumurta sürüyor. E, çörek otu koyuyor.
Tamam.
Biz birazcık değişiklik yapalım dedik. Kırmızı bir renk olsun burada.
Müthiş.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Kırmızı toz biberi
Bu şekilde iler serpiyoruz.
üzerine serpiyoruz ve bu kadar.
O kadar. Fırına.
Kaç derecede pişecek?
180 derece candır bizim için. 15 dakika süper bir dakikadır.
Tamam. 180 derece 15 dakika pişecek. 15 dakika sonra buradayım.
Porsiyonluyoruz.
O enginarın, enginarın o kıtırt ve milföyün kışırt halini.
Kıtır ve e, yaban mersiniyle buluşan o süzme yoğurtla beraber tabii altında
Ha bir de bu sosumuz var biliyorsunuz. Yaban mersin ve yoğurt sosu nasıl bir araya gelecek, harmanlanacak biraz sonra göreceğiz. Şefim dönüyorum. Sen porsiyonlamaya ve fırınlamaya devam et.
teşekkür ederim.
Geleceğiz az sonra. Ee, şimdi milföylerimiz fırına gidecek.
Oo.
Fırına giriliyor.
180 derecede 15 dakika.
15 dakika candır.
Evet 180 derecede 15 dakika candır diyen şefimiz milföyleri fırına gönderirken biz de bir reklama giderken sizden şunu rica ediyorum. Hüseyin ne dedin duymadım. Heh, e, sizden şunu rica ediyorum. Ekran başında kalırsanız e, şefimin hep tarif ettiği bir şey vardı ya enginar, enginarlar içerisinde dişe gelecek.
Gelecek. Hırt yapacak ağızda öyle.
E, milföy kıyır kıyır olacak.
Bir de bir de pof içinden duman.
Belki duman.
Bir de fof yapacak.
Evet.
Milföylü enginarlı kuzu yahni. Fotoğraf çekmeyenler varsa çeksinler. E, tarif çok güzel bir tarif. Şimdi müsaade ederseniz çok kısa bir reklam aram var. E, reklama gideceğim. Reklamdan sonra da hem burada tadım ve sunum yapacağız. Belki hocamız bu aldatmalara karşı e, yani son dönemde mi bu kadar arttı? Televizyon olduğu için mi? Yani sosyal medya bu kadar geliştiği için mi?
İnternet. Tabii. Bunların üzerine konuşalım.
Biz ne hale geldik? Her arayan kocam beni aldatıyor diye arıyor.
Maalesef.
Rejide telefonlarımız kilitlenmiş durumda. Evlilikler çatırdıyor. Ha biz nereye gidiyoruz? Nasıl bir önlem almalıyız? Ne yapmamız gerekiyor? Bunların hepsini O kısa zaman diliminde belki bize bir tüyo verirsiniz.
Tamam bunların bunların tamamıyla ilgili reklamdan sonra ne gerekiyorsa söylüyorum. Tamam.
Ama güzel bir tüyo istiyorum sizden.
Tamam güzel bitiyor. Ka- kafamda var hazırladım.
Şimdi ben e, hocama sordum az önce.
Evet.
Kadının kalbine giden yol yok erkeğin kalbine giden yol mut- mutfaktan geçer mi?
Evet. Geçer.
Siz ne diyorsunuz? Geçer mi?
Geçer.
Geçer. Peki ben şefime çok zor bir soru soruyorum.
Sen
Kadının kalbine giden yol nereden geçer?
sevgiden geçer.
Helal olsun şefime bak.
Ee,
<laughs> Ya bak bu kadar basit işte. Eğer o ilişkide sevgi varsa, ilgi
o kadar.
Sevgi yoksa.
Romantizm
varsa,
Sevgi olmayan.
varsa tabii.
muhabbet varsa biz kadınlar ne istiyoruz Allah aşkına? Ey erkekler, ey Türk erkeği.
Evet.
Ekran başında mısın? Sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Başımızın tacısınız, evlerimizin direğisiniz. Ama ne olur şefkati, sevgiyi, ilgiyi, özellikle merhameti biz naif kadınlardan esirgemeyin ya.
Güzel sözcükler.
Reklama gidip geliyorum. Son haline bakalım şefim.
Son haline bakmadan önce ben hemen sana şu e, yaban mersini yoğurdu anlatayım hemen iki dakikada.
Heh.
Gene ekran başındaki seyircilerimize şöyle göstereyim. Ben böyle bir yoğurt yaptım yaban mersini. Burada ekran başında küçük çocuklar olan anneler, babalar. E, biraz anneler diyeyim burada.
Tabii.
Çocuklarına böyle dondurmayı böyle çok böyle sevdirmiyorsa, yedirmiyorsa bunu böyle dipfrize atıp böyle küçük kapların içine koyup böyle küçük de bir e, kaşık da koyup içine dondurup dipfrizde böyle tutup çocuklarına dondurma e, olur yani.
Aa süper. Aa harika. Yani şey şöyle bunu böyle bunu böyle alacağız.
Hı-hı.
Difrize koyacağız.
Aynen difrize koyup dondurma. Ya,
Güzel fikir.
Evet.
yaban mersin hem doğal hem daha böyle sağlıklı.
Peki yaban mersindesin içinde nasıl öğüttünüz?
Hemen e, mikserden geçirdim onu güzelce hızlı bir şekilde.
Tamam.
Gördüğünüz gibi yoğurtla beraber güzel tatlandırdım.
Bayağı bildiğiniz sağlıklı bir ara öğün
Sağlıklı. Yani ara öğün de yapabilirsiniz bunu. Bunu tatlı olarak da dediğim gibi dondurma yapıp mesela onu böyle biraz da pişmaniye böyle bu- bulandırıp öyle difriz attığı zaman böyle pişmaniyenin de tadı da güzel gelir arasında.
kullanabiliriz. Burada çok tarif var. Şimdi o zaman fırından çıkartalım. Şefim.
Ben şöyle önce tabağı yapayım.
Heh.
Tabağı yaptıktan sonra fırından çıkartalım.
Tamam.
Hemen bu arada fırında dakikayı alayım biraz daha.
Evet aslında birkaç dakika daha fırındaki lezzetimiz birkaç dakika daha istiyor.
Evet.
Bak tabağa yapayım dedi ya o son hareketi göremedik ya.
İstiyor.
Ee,
Son bir şef dokunuşu vardı. Bunu böyle koydu. Var ben yap ben göstereyim. Şunu şöyle koydu böyle tabağa. Görüyoruz değil mi? Şöyle sürttü. Burayı açtı.
çok hızlı yaptı ama hiç anlayamadık bile.
Şimdi şimdi
Şimdi şöyle ben böyle üstüne yumurta koymadım bunu ki böyle ekmek şeyi kıvamda olsun yani bir börek gibi olmasın dedim bunu bu
Oo.
ha güzel.
yemeğe. Yani
Çok sıcak şefim. Yanma sakın. Bu bir beş dakika daha istiyor ama değil mi? Am-
Bir 5 dakika daha fırında istiyor. Ben buna yumurta koysaydım bu daha hızlı bir şekilde kıtırır. Zaten kıtırlıklı akma başlayanlar. Hemen şuradan gene ben bir pudra şekerimize şöyle yine bir pudra şekeri birazcık şöyle.
Bu ne? Aa, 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 aa.
Yine bir hokus pokus daha yapıyorum.
Yap. Şahane.
Tarçın.
Tarçın. Pudra şekeri, tarçın. Bir hokus pokus son dokuşumuz.
Kekiklerle de şöyle güzel bir.
Şefin son dokuşu. Ellerine sağlık. Ellerine sağlık. Ee, en sonunda alıyorsun bunu. Bak gel.
Duman çıkıyor mu?
Gel. Of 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 of. Harikasınız.
Oo.
Şefim afiyet şeker olsun. Çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Hocam çok teşekkür ederim.
Yalnız kokuya bak kokuya bak.
Hah, kokuyu unutmuyorsunuz. Kokuyu da böyle çekiyorsunuz.